Sosyal medyadaki bu linç kültürünün ne boyutlara gelebildiğine dair bir örnek. Çok da can sıkan bir örnek. Bu videoda gördüğünüz abi, görüntüler avcılardan. Bu abinin teknesi yağmur suyu alıyor. Bu abi de o teknedeki suyu boru yardımıyla denize boşaltıyor. Sonra birileri bunu çekiyor, denize yağ döküyor diye. Ve sonrasında sosyal medyada bu adama dair sağlam bir linç yapılıyor. Ben de gördüm bu linci. Bayağı küfürler, hakaretler yağdırılıyor. Linç kültürüne alışık biri değilseniz o linç gerçekten canınızı fazlasıyla sıkar. Hatta bazen beni bile yorduğu oluyor. Kaldı ki hani buralarda sürekli tartışmalar <laughs> yapıyoruz. Türkiye'nin en linç edilen mesleklerinden birini, yani stand-up yapan biriyim. Sürekli biz linç yiyoruz. Alışık olmamız lazım ama ona rağmen yine de böyle kafan attığı oluyor. Fazlasıyla sinirlendiğin oluyor. Bu abiyi de çok sağlam linçlemişler ve o yorumları okurken, o hakaretleri okurken dayanamıyor ve kalp krizi geçirip hayatını kaybediyor. Bazı şeyleri tahmin edersin vesaire. Aa öyle mi olmuş dersin, tamam da bazen de işte bilip bilmeden attığınız o küçük taş çok büyük sonuçlara yol açabiliyor. Şimdi burada bazılarınız mesela o da dirençli olsaymış moruk falan tarzında takılacak ama sosyal kaygı bozukluğunuz yoksa çoğunuzu bu tarz bir lincin öznesi yaparsak bambaşka psikolojiye dönersiniz. Çünkü ilk defa bir linçten sonra insan hayatını kaybetmiyor. Hatırlarsınız ya, birkaç ay önce mesela Call of Duty'deki Ghost karakterinin cosplay'ini yapan bir çocuğa pedofili damgası yapıştırıldı diye intihar etti çocuk. Böyle sonuçlar da doğurabiliyor. O yüzden mesela linç konusunda biraz tedbirli olmak gerekiyor. Bazılarımız kafası kaldırır. Dediğim gibi ben bir şey yapsam mesela ve linç etseler beni, evet biraz başım ağrıyor ama genel olarak alışığım. Kimisi vardır mesleği budur mesela. Bir arada podcast'ini yaptığımız iki kadın komedyen var ya, Pınar Fidan'la Seda Yüz. Onların mesela konsepti ironi üzerine, sevmedikleri insanları ironik olarak dile getirdikleri için sürekli linç yiyorlar ve bu linçlerden sonra da bunlar sahnelerini daha da büyütüyorlar. O podcast'i yaptığım sırada If Performance Hall var İzmir'de. Ben de orada gösteri yapmıştım. Oradan iki seans alıyor. beş yüz seyirci. Bir linçten yetmiş seksen bin lira para kazanabiliyor belki de. Ama onlarınki doğru linç yeme. Çünkü olayı çok basit. İnsanlar burada linçliyor onlara ama işin özüne girdiğinde aslında bunlar sevmedikleri insanları ironik bir şekilde dile getiriyorlar. Bir iki gün önce bir linç dalgası daha oluştu mesela onlar hakkında. Her yerde paylaşılıyorlar. Gold Digger kadınları ironik bir şekilde tiye aldıkları için, insanlar bu ironiyi anlamadığı için bayağı paylaşıldı. Bu seferki linç daha büyük. Büyük ihtimal If Performance Hall'ü üç kere doldururlar. Bak bu abiye çok üzüldüm. Abi herkesin kafası kaldırmıyor. Bazen küçük bir şeyden dolayı kızabiliriz ama o şeyin o kişilere etkisini tam da kestiremeyebiliriz. Bazı insanlar çok dirençsizdir. Çevrenizde de vardır öyle. Lince bile gerek yok. Lan desem böyle direkt günü kötü geçer. Şok geçirir. Bir sözünden dolayı hafiften ona kız, bir haftası kötü geçebilir. Bazı insanlar da böyle. O yüzden bazen bir şeylere kızarken bir, işin doğrusunu öğrenmek gerekiyor. Bunda biz de yer yer hatalar da yapabiliyoruz. O yüzden mesela bu konularda özellikle özen göstermeye çalışıyorum. İkincisi de laflarımızı söylerken karşı tarafı kendimiz gibi dirençli göstermemeliyiz.
Bir de yanlış bilgi lincine en çok belli bir yaşın üstündeki insanlar atılıyor. otuz beş kırk yaş üstü insanlar özellikle. Önüne konan her bilgiyi kabul edip çok ağır linç kampanyaları başlatıyorlar. Gündem olan olayları hatırlayın mesela geçmişte. Trendyol'da çocuk satıldığına dair bir komplo teoriyi, temeli four chan'den çıkmış, sonra zamanla bambaşka bir kültüre dönüşmüş bir komplo teoriyi kabul edip bayağı ayaklandı insanlar. Pizzagate'de de aynı muhabbetler. Her şeyi çok hızlı bir şekilde kabul edebiliyorlar. Bugün four chan'in belgeselini izliyordum. Amerika'da Beyaz Saray mı hükümet binası mı ne basılmış diye geçtiğimiz senelerde. Oradaki insanlarla röportaj yapılıyor. Her biri apayrı komplo teoriler üzerinden o harekete kalkışmış. Bambaşka şeyler söylüyorlar. Verilen örnekleri bir de görseniz inandıkları örneklere. Şu an direkt adı aklıma gelmedi. Beyaz Saray'ın önündeki o dikili taş var ya, dilimin ucunda da söyleyemiyorum. Siz tamamlarsınız. Onu mesela şeytanın penisinin sembolü olarak oraya koydular <laughs> vesaire diyorlar. Ya abi ne diyorsun? Sanırım insanlar bir yaştan sonra çok hızlı paranoyaklaşıyor. Belki ben de öyle olacağım. Belki siz de böyle olacaksınız. Gerçekten yoğunluk otuz beş kırktan sonra o kadar fazlalaşıyor ki. Ben sürekli mesela anne babamı uyarıyorum. Anne inanma şuna, ne yapıyorsun sen? Bu teorilerden insanlar para kazanıyor. Bu linçlerden para kazanıyorlar. Sen ne yapıyorsun? İnanma, kendine zarar verirsin. Akrabaları uyarıyoruz böyle durumlarda. Maalesef şöyle bir algı var sanırım belli bir yaşın üstündekilerde. Eski internetin bize pazarlanmasından da kaynaklı olabilir. Çünkü eski internet bize sürekli internet bilgi kaynağı, internet bilgi kaynağı diye pazarlanıp durdu. Bunlar da koşulsuz şartsız kabul ediyorlar. Önüne ne konursa a doğru. Zaten Photoshop'tur, montajdır bu muhabbetleri de bilmiyorlar. Önüne konulan şeyi direkt kabul ediyorlar. Aa demek ki böyle oldu, hadi hemen sokağa çıkalım, linçleyelim vesaire. Buradaki olay da bu. Hesap bunu paylaşıyor. Avcılarda şöyle bir olay yaşandı. Bakın adam denize petrol döküyor. Niye görüntülerde çamurlu su var? Siyah. Ha o zaman tamam. Tehlikeli bunlar. Gerçekten çok tehlikeli. Bazen dalga geçtiğimiz o kitleler öyle şeylere inanıp öyle bir saldırganlaşabilirler ki işin sonunda bize de patlayabilir bu durumlar. Hatırlarsınız ya dört beş sene öncesine kadar malum partinin uçan gemi yaptığına dair troll bir görsel hazırlanmıştı ve bu insanlar buna inanabiliyordu. Bu insanlarla dalga geçmek için bunu yapıyorsunuz ama bu insan buna inanıp buna delice bağlanabiliyor. Veya günlük hayatınızda bir davranışta bulunursunuz. Bunun önünü arkasını keserler ve onu bir servis ederler, geçmiş olsun, çok sağlam bir linç yersiniz. Felaket bir linç yersiniz. Öyle işinizi, okulunuzu, hatta belki yeri geldiğinde ülkenizi değiştirebilirsiniz. Bu konularda bilinçli olmak ve çevreyi de bilinçlendirmek gerekiyor. Gerçekten üzüldüm adama bu arada. Yakınlarının başı sağ olsun. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.